Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz yatırımları teşvik kapsamında hazine arazilerinin kırk dokuz yıllığına kiraya verilmesi işlemleri. Öncelikle hangi yatırımlar yatırımları teşvik kapsamında değerlendiriliyor? Yatırım yeri teşviğinden hangi yatırımlar faydalanıyor? Kısaca bundan bahsedelim. iki bin on iki yılında yürürlüğe konmuş yatırımlarda devlet yardımları hakkında Bakanlar Kurulu kararı var. Söz konusu kararda hangi yatırımların yatırım yeri teşviğinden faydalanabileceğinden bahsedilmiş. Bölgesel teşvikler, stratejik yatırımlar ve öncelikli yatırım konuları olmak üzere üç ana başlık altında sıralanmış. Bölgesel teşvikler Türkiye gelişmişlik seviyesine göre altı bölgeye ayrılmış. En gelişmiş iller birinci bölge, en az gelişmiş iller ise altıncı bölgede yer alacak şekilde bölgelendirilmiş. Ve her bölgede teşvik edilen sektörler ve asgari yatırım tutarları belirlenmiş. Söz konusu kararın ek iki A ve ek iki B tablolarına bakaraktan e, sektörleri ve asgari yatırım tutarlarını görebilirsiniz. Bir diğer yatırım stratejik yatırımlar. Stratejik yatırımlar da yine söz konusu kararın sekizinci maddesinde sayılmış. Diğer yatırım çeşidi ise öncelikli yatırımlar. Öncelikli yatırımlar ise yine söz konusu kararın on yedinci maddesinde tek tek sayılmış. Öncelikli yatırımlar hangi bölgede yer alırsa yer alsın beşinci bölgedeki teşviklerden faydalanıyor. Şayet altıncı bölgede yer alırsa ise altıncı bölgedeki teşviklerden faydalanıyor. Diğer aranan yatırım, yani yatırım yeri konusunda hangi yatırımlar teşvikten faydalanır bundan bahsettik. Diğer bir durum ise yatırımcılarda aranan şartlar ne? Ondan bahsedelim. Öncelikle e, yatırımcıların bu yatırım yeri teşviğinden faydalanması için yatırım teşvik belgesine sahip olması gerekiyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca düzenlenmiş yatırım teşvik belgesi veya yatırım teşvik belgesine esas olmak üzere bu konuda düzenlenmiş bir yazı olması gerekiyor. Diğer bir şart ise e, yapılmak istenen yatırımın taşınmazın rayiç değerinin tarım, hayvancılık, eğitim yatırımları için bir, turizm yatırımları için iki, diğer yatırımlar için ise üç katından az olmaması gerekiyor. Demek ki yapılması gereken yatırım dediğim gibi bir kat, iki kat, üç kat olacak şekilde e, rayiç değerin e, katları şeklinde olması gerekiyor. Bir diğer şart yapılmak istenen e, talep edilen taşınmazın mülki sınırlar içerisinde organize sanayi veya endüstri bölge e, bölgesi bulunması halinde bu bölgelerde boş parsel olmayacak ve yapılmak istenen yatırıma uygun e, görülmeyen yatırımlardan olacak. Diğer şart da bu. Bir diğer şart taahhüt edilen yatırımın en az yüzde yirmisini e, karşılayacak şekilde öz kaynağa sahip olacak. Yatırımın ne şekilde finanse edildiğini beyan edecek ve elli milyon liraya aşan yatırımlarda fizibilite raporu ve finansman tablosunu verecek. Yatırımcılarda aranan şartlar ise bu.
Peki hangi yatırımlar bu teşvikten faydalanamıyor? Kamu taşınmazlarının yatırımlar tahsisine ilişkin usul ve esasları da bundan bahsetmiş. Arazi, arsa, royalti, yedek parça ve amortismana tabi olmayan diğer harcamalar ile beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu gereği finans ve sigortacılık konularında faaliyet gösteren kurumlar, iş ortaklıkları dört bin iki yüz seksen üç sayılı kanun ile üç bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanun kapsamında gerçekleştirilen yatırımlar, rödovans sözleşmesine bağlı olan yatırımlar bu teşviklerden faydalanamaz demiş. Evet, teşvik belgemizi aldık. Yani bu şartları da taşıyoruz. Ee, sırada hangi uygulama var? Öncelikle yatırım yerinin tespiti konusu var. Yatırım yeri tespiti e, taşınmaz maliki idarelerce dönemler halinde bu şekilde taşınmazlar tespit ediliyor ve e, belirleniyor. Ama sizin belirlediğiniz taşınmazlar varsa yine ilgili idarelere başvur, başvuraraktan söz konusu araziyi e, bu yatırım teşvik kapsamında almak istediğiniz veya kiralamak istediğinizi, irtifak tesis etmek istediğinizi belirtebilirsiniz. Evet, bu tespit işlemi yapıldıktan sonra e, bu taşınmazlar yatırımcılara duyuruluyor. Taşınmaz malik idarelerce bu usul ve esaslar kapsamında demiş değerlendirmek üzere belirlenen taşınmazlar bulundukları yerlerde ticaret, sanayi ve ziraat odalarına bildirilir. Taşınmaz maliki idarelerce ilana çıkılması uygun görülen taşınmazlar en az bir aylık başvuru süresi verilerek dönemler halinde ilan edilir diyor. Bu ilanlar son başvuru tarihine kadar taşınmaz maliki idarelerin internet sayfalarında da yayınlanır diyor. Daha sonra ilan da gerçekleştirildi. Halka da duyurdu, yatırımcılara da duyurduk ve bu başvuruları değerlendirmek üzere bir komisyon toplanıyor. Komisyon vali veya vali yardımcısının başkanlığında toplanıyor. İlgili il müdürleri, birim amirleri şeklinde olacak şekilde toplanıyor. Komisyon kararlarını oy çokluğuyla alıyor. Şayet oylarda eşitlik olması halinde başkanın olduğu taraf yani çoğunluğu sağlamış sayılıyor. Daha sonra e, başvurular gerçekleştiriliyor. Başvurular başvurulardan bahsedelim isterseniz. Başvurular yani burada ek bir, ek iki yani ilgili yönetmelikte ek altıda yer alan bilgi ve belgelerle birlikte diyor. Maliki idarenin taşınmazın bulunduğu yerdeki birimine kapalı zarf içinde başvuruyorsunuz. Bir tutanak düzenlenmiş suretiyle başvuruyorsunuz. Başvururken e, bazı bedeller belirtilmiş. Bu bedelleri ilgili idarenin muhasebe birimine yatırıyorsunuz. Daha sonra komisyonun kuruluşundan bahsettik. Komisyon tek tek bu zarfları açıyor ve şayet birden fazla yatırımcı varsa e, belgelerin eksik olup olmadığını kontrol ediyor. Belgeleri eksik olan yatırımcıların taleplerine dikkate almıyor. Diğer firmaların taleplerine dikkate alıyor. Şayet tek bir firma başvuruda bulunduysa e, belgeleri tamamlanması için bir ay süre veriyor veya şu da olabilir. Birden fazla firma başvurmuş olabilir ama bütün firmaların belgelerinde eksiklik vardır. Bütün firmalara birer aylık süre veriyorlar bu belgeleri tamamlayın diye.
Daha sonra belgeleri tamamladılar veya belgesi tam olan firmayı değerlendirmeye tabi tuttular. Hangi açılardan değerlendiriyorlar? Finansman kaynaklarının yeterliliği, yatırımcının mali durumu, taahhüt edilen yatırım tutarı, talep edilen taşınmaz üzerinde vaziyet planına uygulanıp uygulanmayacağı, yapılacak yatırımdaki kapalı ve açık alandan dikkate alınarak ne kadarlık bir taşınmaza ihtiyaç olduğu gibi kriterler çerçevesinde değerlendiriyorlar. Şayet taşınmaza başvuran birden fazla yatırımcı olması halinde diyor, yatırımcıların öz kaynakları, taahhüt ettikleri istihdam sayıları, yatırım tutarları en yükseği yüz puan üzerinden değerlendirilerekten bir sıralama yapılıyor ve en yüksek puanı alan kişiye irtifa hakkı tesis ediliyor. Şayet eşlik çıkması durumunda ise en fazla istihdam sağlayacak yatırımcı tercih edilir diyor. Yatırım teşvik belgesinde belirtilen istihdam sayısına yatırım konusu işletmenin faaliyete geçtiği tarihten itibaren beş yıl boyunca uyulması zorunlu. İmar durumlarının uygulanması, iflas, tevhid, terk gibi benzeri işlemlerin yapılması amacıyla taşınmaza bir yıl ön izin süresi veriliyor. Gerektiği halde bir yıl süresi uzatılabiliyor. Ee, gerek ön izin sözleşmesi düzenlenecek olsun, gerekse irtifa hakkı tesisi kullanma izni e, sözleşmesi düzenlenecek olsun. İlgili kararlar yatırımcıya tebliğ edildikten sonra on beş gün içinde e, idareye başvuraraktan söz konusu sözleşmeyi imzalaması gerekiyor. Şayet on beş gün içinde süre içerisinde, süresi içerisinde sözleşme imzalanmazsa e, bu teşvikten, bu haktan faydalanmaktan vazgeçmiş sayılıyor. Ön izin bedelsiz, e, irtifa hakkı bedeli ise e, bölgelere itibariyle belirlenmiş. Birinci bölgede diyor ki yüzde iki buçuk, e, ikinci bölgede yüzde iki, üçüncü bölgede yüzde bir buçuk, dört ve beşte yüzde bir, altıncı bölgede yüzde yarımıdır diyor. Yani ilk irtifa hakkı kullanma izni bedeli söz konusu bölgelerde e, taşınmazın emlak vergi değerinin, buradaki asıl unsur emlak vergi değerinin olmasını, yani rayiç değeri değil, belediyeler tarafından belirlenen emlak vergi değerinin bölgelere göre yüzde iki buçuğuyla yüzde yarımı arasında bedeller belirlenmiş. İrtifa hakkı bedelleri bu şekilde. Müteakip yıllar irtifa hakkı bedelleri ise e, üretici fiyat endeksi oranında arttırılarak e, belirleniyor. E, ilk yıl bedeli sözleşme düzenlenmeden önce, müteakip yıllar bedelleri ise her yıl aynı tarihte peşin olarak taşınmaz maliki idarenin muhasebe birimine yatırılır diyor. İlk üç yıl irtifa hakkı bedellerine yüzde yetmiş indirim uygulanıyor. E, devirle ilgili bir madde var. Yatırımcı irtifa hakkı ve kullanma iznini üçüncü kişilere devredebilir diyor. Ancak devreden kişi de e, altıncı maddede belirtilen şartlar aranır. Yani teşvikten faydalanabilecek sektörlerden olması gerekiyor. Faydalanamayacak sektörlerden devralacak kişi olmayacak yani.
Yatırım teşvik belgesinde belirlenen uzatılmış ise uzatılan süreler içerisinde tamamlanamayan yatırımların tamamlanması için mücbir sebepler dışında ek süre verilmez diyor. İrtifa hakkı süresi sonunda sona erer ve süre sonunda yapmış olduğunuz bütün yapı ve tesisler herhangi bir bedel ödemeksizin hazineye intikal ediyor. Ama isterseniz e, süresi sonunda yeniden genel hükümlere göre bedeli karşılığında doğrudan irtifa hakkı tesis edilebiliyor. Şayet öngörülen sürede yatırım tamamlanmazsa herhangi bir yargı kararı aranmaksızın üzerindeki yapı ve tesisler hazineye intikal ediyor. Şayet e, mücbir sebepler hariç öngörülen sürede diyor yatırımın en az yüzde ellisinin gerçekleştirilmesine rağmen yatırımının tamamlanması veya öngörülen istihdam sayısına yüzde onu aşan oranda uyulmaması halinde bölgeleri itibariyle teşvik edilen yani emlak vergi değeri üzerinden hesaplanarak e, belirlenen bedeller iptal edilir. Hasılat payı alınmaması yönüyle yapılan yani indirimler iptal edilir ve genel hükümlere göre işlem yapılır diyor. Yani yatırımı yaptınız ama yüzde ellisini yaptınız, tamamlayamadınız. Bu durumda diyor ki emlak verginin işte yani yüzde bir, yüzde ikisi gibi yani bedelleri iptal ederim. Genel hükümlere göre rayiç değeri üzerinden senden irtifa hakkı bedeli alırım. Daha önce senden yatırım teşvik kapsamında hasılat payı almıyordum. Bundan sonra da hasılat payı almaya devam ederim şeklinde diyor yani maddede. Kısaca süreç bu şekilde. Ee, biraz yani uygulamada çok teferruatı olan, e, hakikaten yani uzun zaman bilgi belge toplama, işte süreç uzun ama ama teşvik kapsamında değerlendirildiği zaman çok da yani e, hakikaten faydalı, teşvik anlamında uygun bir yöntem. Normalde işte daha yüksek bedellerle kiralayacağınız yeri çok cüzi miktarlarla kiralıyorsunuz. Emlak vergi değerini dediğim gibi yüzde yarımıyla, yüzde biriyle, yüzde ikisiyle belki kırk dokuz yılına kiralıyorsunuz. E, ve bu süre zarfında normal irtifa hakkı bedellerinde hasılat payı alınmasına rağmen sizden hasılat payı alınmıyor. Bu şekilde kırk dokuz yıl boyunca araziyi kullanmaya devam kullanıyorsunuz. Kullan, yani araziyi bu süre boyunca kullanıyorsunuz. Kısaca süreç bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi günler dilerim.